Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere 54. bölüm çekimleri AVM'de devam ediyor. Seyran palyaço kıyafetiyle AVM'de satış yapıyor. Ferit ise yeni sevgilisi Nevra ile bu AVM'de Seyran'dan balon alacak. Tabi bu sahnelerin kamera arkası görüntüleri ise hemen kanalımızda bulunuyor. Eğer sizler de dizinin yeni bölümünü merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.